Yemeklere Gel kanalından hepinize merhaba. Bugün sizler için pratik kakaolu yaş pasta yapacağım. Malzemeleri söylüyorum. Bir tane kakaolu pasta tabanı. Dilerseniz sade de kullanabilirsiniz. Muhallebimiz için 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 3 kahve fincanı un, 1 kahve fincanı nişasta, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya, 1 tatlı kaşığı margarin, tereyağı da kullanabilirsiniz ve en son pasta tabanını ıslamak için de 1 su bardağı süt. Şimdi muhallebimizi pişirmeye başlıyoruz. Muhallebimizi pişirirken margarin ve vanilya dışındaki tüm malzemeleri muhallebi kıvamına gelene kadar pişireceğiz. İlk önce sütü ekliyoruz. Nişasta ve unu eklerken biraz yavaş yavaş ekleyip karıştıracağız. Gördüğünüz gibi muhallebimiz kıvam aldı. Şimdi ocaktan alacağız ve soğumaya bırakacağız. Muhallebimiz soğuduktan sonra şimdi içerisine margarin ve vanilyayı ekleyip mikserde çırpacağız.
Çırpma işlemi bittikten sonra pasta tabanımızı sütle ıslatacağız. Pasta tabanını ıslattıktan sonra kremamızı pastamızın içine ve üzerine süreceğiz. Yaş pastamız hazır. Buzdolabında 1-1,5 saat kadar dinlendikten sonra servis edebilirsiniz. Pratik kakaolu yaş pastamız servise hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.